Evet gençler, şimdi benden şu çok istediğiniz abi ikincisi gelsin ne olur şu trade videosunu bir kez daha çeker misin dediğiniz video için <clears throat> artık size videoyu paylaşayım. Şimdi birçok arkadaşım soruyor ki abi trade, trade yoluyla nasıl para kazanabilirim, nasıl itemlerimi bedava alabilirim tarzında hala daha birçok kardeşimiz sorular soruyor. <clears throat> Bunun sebebi de e, yani şu bir sürü itemim var görüyorsunuz. Bu itemlerin hiçbirine para vermeden sadece takas yoluyla elde ettim. Rocket Pass'ler hariç. E, lastiklerde de aynı şekilde e, elimde hani bir sürü lastikler vardır ve e, bunlarla alakalı bunların hiçbirine beş kuruş para vermeden takas yoluyla yaptım. Şimdi bunun sistemi nasıl oluyor? Öncelikle e, takas işine girmeniz için en başta elinizde olması gereken şeylerden biri krediniz olması lazım. Yani en mantıklı yöntemi elinizde en azından üç yüz beş yüz kredi falan olacak ki bu üç yüz beş yüz krediyi tekrardan alış ve satış için kullanıp tekrardan kar edip tekrar araba alıp tekrar krediyle alış satış yapacaksınız ve ondan sonra da Bynogame tarzı, Oyunfor tarzı bir site satış da yapabilirsiniz veya e, bunu parasal yönden değil sadece item olarak e, çevirmek istiyorsanız itemlerinizi bedavadan dizebilirsiniz. Şimdi bunlar nasıl oluyor? Şimdi trade yapılanlar ve yapılamayan itemler var. Üzerinde gördüğünüz şu sarı işaretli e, bu gördüğünüz şey takas yapılamaz. Şunlar da takas yapılabilir. Bunlar da gördüğünüz gibi karede hiçbir şey yok. Şunların üzerlerinde sarı çizgi var. Sarı çizgi olmayan her şey oyunda takas yapılıyor arkadaşlar. Buna bilginiz olsun. Ve e, eğer ki elinizde şu an için etkinlikten gelen e, lantern şeyi var biliyorsunuz. Her yirmi maçta bir e, size bir tane lantern veriyor. Bu lanternler de pazarda satış değerleri var. E, bunları açmak yerine değerlendirip, yani şunlar oluyor iki bin yirmi bir altın fener. Bunların bir fiyat değeri var. Bunları krediye çevirip krediye hiç para vermeden e, bu yolla ilk kredinizi alıp ondan sonra al sat şeklinde yapabilirsiniz. Hatta sadece bunun bile al satını yapıp gene kar edebilirsiniz. Yani çünkü bir alış satış arasında fark oluyor bununla alakalı. Şimdi bunlar PlayStation platformu, bilgisayardaki Steam Epic platformu ve Xbox platformu, üç platformda ayrıdır ve e, aynı plat yani ayrı platformlar kesinlikle takas yapamaz. Yani e, bilgisayardan oynayan kardeşlerim Steam Epic'tekiler sadece Steam Epic üzerinden takaslar yapıp onların fiyatlarına bakmaları gerekiyor. PlayStation'lar için ayrı, sadece PlayStation'lar kendi aralarında yapabiliyor. Lobiye dahi alsanız çapraz platformu kabul etmeyeceği için e, takas yapamazsınız. Bunu dipnot olarak size söyleyeyim. Şimdi kazanma sistemi nedir, nasıl olur? Ee, bazıları soruyor abi şablonlar kazandırıyor mu diye. Şimdi size ilk önce bunlarla alakalı fiyatların nereden bakılabileceğini göstereceğim. Bunda hemen ana sayfaya geçiyorum. Size iki, iki sitenin linkini vereceğim aşağıya. Birincisi fiyatlara bakacağınız şu site r l nokta insider nokta g g diye bir site var, site var. Buradan P C oyuncuları, PlayStation, Xbox ve Switch olmak üzere dört platformun ayrı fiyat listeleri var. Örneğin Lantern şu an en çok meşhurlardan biri biliyorsunuz. Hani şu an herkesin elinde var ve alış satış fiyatı var. Şu an yüz ile iki yüz kredi arasında satışı varmış bunun. Yani yüzden de satabilirsin, iki yüzden de veya yüzden alıp iki yüzden de satabilirsin. yüz kar edersin. Ya da yetmiş seksenden alıp, yani yetmişten alıp yüze, yüz yirmiye, yüz otuza okutup elli kredi falan kar edebilirsin. Yani bunu bile kullanabilirsin. Ama bunu size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu site size ortalama fiyat veriyor. Şimdi mesela diyor ki şöyle bir, bu sitedeki fiyatların aslında bir sağlamasını yapmanız gerekiyor. Bu sağlamayı size öğreteceğim. Mesela Fennec'ten bahsedelim. Fennec şu an sekiz yüz ile bin kredi arasında satılan bir e, araba. E, buradan şimdi şuradan Rocket League, e, rocket tire league nokta com diye bir site var. Bu siteye üye olun. Bu sitede e, birçok platform e, bayağı aktif şekilde trade'ler paylaşıyorlar. Burada e, bakılabiliyor. Bir saniye önce, bir saniye önce bir sürü arkadaşım burada bak bir saniye önce e, neler neler paylaşmışlar. iki, iki saniye önce. Yani deli gibi trade takas paylaşanlar var burada. Bu siteyi kullanıp buradan yapabilirsiniz. Nasıl yapacağınızı da anlatacağım size. Önce Fennec için bir sağlama öğreteceğim şimdi size. Şimdi Fennec sekiz yüz ile bin arası yazıyordu. Fennec'e tıkladım. Rengini renksiz olduğu için renkleri biliyorsunuz değişiyor fiyatlar. Hemen şuradan none diyorum. Ondan sonra diyorum ki hangi platformdaysan, ben e, PlayStation değilim. Steam ve Epic versiyonundakilere bakacağım. Ve diyeceğim ki öncelikle bu itemin e, kaçtan satıldığını öğrenmek istiyorum. Bir de blueprint mi, item mi? İtemi seçiyorum ve bakıyorum insanlar Fennec'i kaçtan satıyorlar şu an. Ortalama fiyatına bakacağım. Şimdi bastım. Site çok yoğun olduğu için bu arada yavaş çalışıyor. Gerçekten çok fazla trade yapan arkadaşım var ve trade piyasası çok çok ciddi anlamda arttı yani. Evet, niye herhangi bir şey çıkmadı burada? Fennec dedik. Any dedik. None dedik. Ha, yo. Şunu diyelim. Niye çıkmadı? Normalde çıkması lazım. Heh. Sanırım şey dememiz lazım. Oradan any, yani herhangi biri dedik ama aynen buna renkliler de gelecek. Neden bilmiyorum. Sanırım sitede şu an bir sorun olduğu için e, renksiz olanları karşımıza çıkartmadı. Şimdi bakıyorum. E, Fennec bin krediden satılmış. Şu üzerinde mavi işaretli olan Sky Blue. Bu farklıdır. Dediğim gibi bu normal Fennec olmadığı için buna bakmayacağım. Bu Titanium White Fennec. Buna da bakmıyorum. Gene bir tane normal Fennec var. bin krediden satılmış. Bakıyorum biri dokuz yüz yetmişten satmış. E, birine bakıyorum yani birebir offers yani demiş, hani teklifi açığım demiş. dokuz yüz yetmiş koymuş. Bakıyorum hani üzerine iki yüz daha vereyim, grisini bana verin demiş. dokuz yüz seksen var. Ee, normal Fennec başka var mı gözümüze çarpan? Ee, bu arkadaş da sanırım dokuz yüz yetmiş demiş. Aynen dokuz yüz yetmiş. Yani hangisi neredeyse onun karşılığında olan e, onun kredisi oluyor ve offer şeklinde de üzerine offer istiyorum diyor. Biri Fennec karşılığında yedi tane lantern istemiş.
Ee, biri Fennec'ini altı yüze koymuş. Bu bilmiyorum ne kadar doğrudur. Ee, altı yüze koyduysa bile anında satılmıştır yani. Hani kalmaz. O yüzden ortalama fiyatı almıyorum. Çünkü bazıları fiyat düşürmek için de ucuzdan, hatta yanlışlıkla falan bile koyabiliyorlar. Çünkü on altı bin olan, e, Fennec Titanium White'ı bile bu arkadaş on üç binden koymuş. Bana pek inandırıcı gelmedi. Çünkü şöyle bakarsak, e, aynen on altı ile on sekiz K olan bir itemi on üç K'ya kimse koymaz buraya. O yüzden, e, bazı dolandırıcılar da var. Dolandırıcılardan da şöyle bahsedeyim. Adamı eklersiniz. Adamı ekledikten sonra der ki kardeşim, e, trade yapamıyorum. E, trade'imde sıkıntı var. Sana bir link atayım. Oraya tıkla. O linkten, e, şey yapalım. Oradan yapayım diye. Hatta bakıyorum adamın hesabında Rocket League bile yok farkındaysanız. Bu adam, e, dolandırıcı belli ve burada, e, farklı şeylerde paylaşılmış tuhaf tuhaf şeyleri var. Yani kısacası bu adam dolandırıcı. O yüzden bu adamı, e, eklemeyin hiçbir şekilde. Ortalama fiyatların dışında olanlara çok dikkatli yaklaşın. Şimdi en düşük dokuz yüz altmış, dokuz yüz yetmiş gördük. bin var. Sanırım bu yeterli bizim için. Yani kısacası bu araba dokuz yüz yetmiş ile bin elli arasında, hatta diyelim bin elli arasında satılıyor. Şimdi bundan nasıl kar edeceğiz? Ee, Fennec sekiz yüz ile bin kredi burada yazmasına rağmen, e, piyasaya baktık dokuz yüz yetmiş ile bin elli arasında şu an satışı var. Bizim bundan kar etmemiz için biz buraya şimdi diyeceğiz ki benim trade'lerim diyeceğiz. Hatta benim önceden olan bir trade'im falan vardı. Şunu bile kapatmayı unutmuşum. Ta on gün öncesinde mi ne falan yapılmış bir trade'ti. Hatta birkaçını vermiştim bile. Şimdi burada sıfırdan anlatıyorum size. Kar etmeyi nasıl yapacaksınız? Şimdi kar etmek istiyorsak en düşük dokuz yüz yetmişten satılıyorsa bizim de en düşük dokuz yüz yetmişten satmamız lazım ya da dokuz yüz elliden satmamız lazım. Yani kısacası bunu dokuz yüzden dokuz yüz yirmiden falan almaya çalışacağız. Buraya krediyi koyacağız. Diyeceğiz ki kardeşim, bunu Fennec için bahsediyorum. Bunu herhangi bir item için de yapabilirsiniz. Ben sadece, e, olayın ortalamasını ve nasıl kar edeceğinizi anlatıyorum. Mesela dokuz yüz yetmiş ise kaç kar etmek istiyorsun kardeşim? Diyelim ki yetmiş kredi her alış satışta kar etmek istiyorsun. dokuz yüzü buraya koyacaksın. E, ondan sonra karşısına da buraya Fennec diyeceksin. Ve, e, burada en aşağı kısımda Submit dediğin zaman, mesela ben Steam'deyim. Steam'den değilsen, e, buradan A P I'yi seçebilirsin. Zaten senden, e, ilk başta kayıt olurken, e, bağlantılarını isteyecek. Onları yapmasını artık an-, yaparsınız diye düşünüyorum. Buradan paylaştım ve benim ilanım burada çıktı. Şu an elinde dokuz yüz kredi isteyen biri varsa, e, elinde Fennec olan biri beni ekleyecek ve ben dokuz yüz krediye bunu alacağım. Yani şu an ekleyen olur mu bilmiyorum. E, direkt buradan görebiliriz. Bu arkadaş sanırım daha önceden ekleyen bir kardeşimizdi. Yani bu size beş dakika içinde de gelebilir, altı saat içinde de gelebilir, e, bir dakika içinde de gelebilir. Bunun süresine bir şey diyemem. Bunu diyelim ki dokuz yüzden aldınız Fennec'i, tamam mı? Ondan sonra bu ilanı kapatacaksınız.
Tekrardan bir takas açacaksınız. dokuz yüz yetmişten satan vardı hatırlıyorsunuz. Diyelim dokuz yüzden aldık. Bu sefer bu bizim sahip olduğumuz, bu da istediğimiz kısım biliyorsunuz. Bunu söylemiyorum artık. Ee, site çok, e, itemler fazla olduğu için artık yavaş çalışıyor. Bu sefer diyeceğiz ki elimizde Fennec var. Ve karşılığında diyeceğiz ki kardeşim kredi olarak, e, kredi offers değil, şunu yapmamız gerekiyor. Aynen. E, buna da diyeceğiz ki dokuz yüz yetmiş vardı. Aynı fiyatı da koyabiliriz. Çok hızlı satılsın dersek dokuz yüz altmış da diyebiliriz. altmış kredi karımız olur her alsatta. Ama bu tabii bir tık tabii bizim, e, piyasayı düşürmemize sebep olur. Bunu biri gördüğü zaman o da dokuz yüz yetmişten dokuz yüz altmışa çeker ya da dokuz yüz elliye indirmeye çalışır. Bunlar da fiyatta oynamalara sebep olur. Bunu yapıp oluşturduğum zaman, e, direkt hemen beni birileri ekleyecek burada ondan sonra. Hemen şöyle tekrardan bakayım. Aynen. Trade'imiz oluştu. Ee, yani alış ve satış işlemi tamamen bununla alakalı. Burada on beş tane ilan paylaşabiliyorsunuz. İtemleri seçimi tamamen size kalmış. Bana lütfen abi hangi itemle başlayayım, işte hangi itemle daha çok alırım, satarım tarzında sormayın. Çünkü inanın uzun zamandır trade yapmıyorum. Sadece size bu platformdaki nasıl yapıldığını ve nasıl kar edildiğini anlatıyorum. Ve yurt dışında bunu birçok arkadaş parayla satıyorlar, öyle söyleyeyim. Bu bilgi altın değerinde bir bilgidir. Yani hem para kazanma hem de, e, gerçekten itemlerinizi bedavadan elde etme yoludur. E, açık açık söylüyorum size. Burada son yirmi dört saatteki en çok alınıp satılanlar diye bir şey var. En çok ilan verilenler ve alınıp satılıp ilanları olanlar var. Mesela Zomba için olanlar var. Vesaire vesaire. Mesela Dominus'un Titanium White'ı otuz altı kırk bin kredi değerinde. Yani örnek söylüyorum, bunu otuz beş bine alıp otuz yedi binden otuz sekiz binden okutabilirsiniz. iki üç bin kredi tek seferde kar edebilirsiniz. Çok yüksek değerde itemler de var. Yani düşük itemlerde düşük karlar, yüksek itemlerde yüksek karlar yapabiliyorsunuz. Bu tamamen sizin elinizdeki sermayeye bağlı diyeyim. Krediyi de sermaye olarak söylüyorum. sekiz yüz dokuz yüz K Alfa Boost. Ee, bu yeni arabanın şeyi varmış sanırım. Titanium White var. Yani bunlardan da son yirmi dört saatteki trend eşyalarına bakabilirsiniz. Yani bu siteden ilk önce bakacaksınız. İşte aralığını öğrenin. Elinizdeki krediye göre birkaç tane item belirleyin. Tek itemde kalmayın. Birden fazla itemde takas yapmaya çalışın ki daha fazla kazanabilirsiniz. Ee, onun haricinde blueprintleri söyleyeyim size. Mesela Fennec'in blueprint'i. Yani Fennec değerli bir araba olduğu için blueprint'ten de, e, alınıp satıldığı zaman, e, kar edebiliyorsunuz. Mesela şablon fiyatı. Şimdi bu arabanın yapım değeri beş yüz kredi. Yani elinizde bir Fennec şablonu varsa beş yüz kredi yatırıp, e, bir Fennec yapabiliyorsunuz. Yani bir tane üç yüz krediden şablon alıp fenek yaptığınızda sekiz yüz krediye almış oluyorsunuz. Örnek söyleyeyim. Bu da bir taktiktir. Ee, ondan sonra bu feneği gidip bin krediden dokuz yüz krediden de satabilirsiniz. Ya da sadece şablonlar için işte yüz krediden yüz elli ya da iki yüz krediden veya item karşılığı bunun şablonunu alabilirsiniz. Şablonunu alıp, e, krediyle feneğe çevirip ya da sadece şablon satışı da yapabilirsiniz. Şablon fiyatı değeri budur. Bunları da, e, yani buradan baktığınız gibi mesela sekiz yüz bin bu. Fakat şablon değeri de tamamen buradan bakıp değerlendirebilirsiniz. Ondan sonra başka size söylemem gereken bir şey var mı bununla alakalı? Ee, bu etkinliklerde lantern, altın yumurtalar, ondan sonra giftler, bunları açmayın. Kredi olarak değerlendirin. Bunun sebebi, ben bile elimde tutuyorum mesela hala. Size bunun sebebini şöyle söyleyebilirim. Hemen tekrardan şuraya gelelim. Ee, ana sayfaya gelmemiz lazım. Tekrar Steam diyelim. Burada, e, şuraya tıkladığım zaman hediye paketlerinin, yani bize düşen o etkinlikteki gelen şeylerin fiyatlarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi sizin açtığınız her biri yaklaşık en düşük yüz iki yüz kredi, iki yüz üç yüz kredi arasında veya iki yüz üç yüz kredili, bak görüyorsunuz fiyatları böyle. Bunları açıp boşuna heba etmeyin, riske girmeyin derim. Yani size kalmış. Bunları krediye çevirip krediyle çok daha fazlasını kazanabilirsiniz. O yüzden bunları kesinlikle değerlendirin derim arkadaşlar size. Ee, yani trade ile alakalı size söyleyebileceklerim bu kadar. Sanırım, e, ikinci videomuz için yeterli bilgiyi vermiş bulunuyorum. Yani kazandığınızları da nakit paraya nasıl çevirebilirsiniz? Onu da size şöyle söyleyeyim. ByNoGame'de bununla alakalı, e, bir bölüm var. Pazar bölümü var. Bu burada arkadaşlar, nerede, hatta item bölümündeydi galiba. Rocket League item ve kredi olarak iki çeşit var. Kredi de satabilirsiniz, item de satabilirsiniz. Mesela adamlar yazmış Takumi R X'te üç T L. Yani bu arabayı mesela uygun fiyata aldın, gel buraya üç T L'ye koy. Ondan sonra ne bileyim başka bir şey al buraya. Animus G P aldın, üç liraya buraya koy. Buradan itemler de satılıyor, görüyorsunuz. İnsanlar çok fazla satabiliyorlar burada. Bu Rocket League item içinde aynı zamanda krediler de satılıyor. Diyelim ki al sat yaptın, kredini biriktirdin. Şu an yetmiş kredinin ortalama fiyatı üç T L. Yani yedi yüz kredi eline biriktirebilirsen bu şekilde al sat sistemiyle otuz T L para kazanırsın. Ve burada görüyorsunuz birçok aktif arkadaş var ve satışlar yapıyorlar. Siz de buraya ilan ekle kısmıyla ekleyip burada satışlar yapabilirsiniz. üç liranın, e, sıfır nokta otuz kuruşunu ByNoGame kendine kesinti alır. iki nokta yetmiş kuruşu size kalıyor. Yani yetmiş kredi için iki nokta yetmiş T L para kazanırsınız her yaptığınız karda, her yaptığınız buradaki satışta diyeyim size. Bu da, e, kazandığınızı nakite çevirme işlemidir. Buradaki sistem, e, takasla, takas yoluyla kredi ve item biriktirme, ByNoGame sistemi biriktirdiklerinizi nakite çevirme şeklidir ve burası da, e, dediğim gibi sitedeki fiyatları araştıracağınız bölüm.
Aynı zamanda bununla birlikte şöyle küçük bir dipnot da geçeyim. Discord kanalımızda da şu an tekrardan bir Fenek çekilişi açtık. Şurada, e, ünlem D C ya da ünlem Discord yazdığınızda Twitch kanalımızın sohbetine ya da benim zaten açıklamalar kısmımda da var. Çekilişimizde şu an, e, bir Fenek çekilişi açtık. Hatta dört gün altı saat süresi var ve herkes katılabiliyor Discord'umuza gelen. E, hem Twitch'te bir tane çekilişimiz var. Cumartesi günü çekilecek saat ikide. Orada olmanız gereken. Bir de buradaki çekilişimiz var. Buna da katılabilirsiniz. E, aynı zamanda Twitch'ten abone olan kardeşlerimize de üç yüz kredi ekstradan çekiliş var. Buna sadece aboneler katılabiliyor. Twitch'ten abone olmanız lazım. Prime aboneliği zaten bedava. Prime'le abone olup Discord hesabınızla Twitch'i birleştirdikten sonra burada aboneler kısmında görünüyorsunuz ve, e, sadece abonelerin katılabildiği hem Fenek hem de, e, kredi çekilişimiz var. Buna da bilginiz olsun. İsteyen arkadaşlarımız katılabilir. Ayrıca ekstra olarak, e, bizim de burada bir takas bölümümüz var. Buradaki kardeşlerim de gördüğünüz gibi yani daha saat mesela iki elli sekiz ama burada bayağı bir ilan paylaşan kardeşlerim var. Gelip bizim Discord'umuzda da ilanlar paylaşabilirsiniz ekstradan. Alış ve satış yapan bir sürü arkadaşlarımız var. Discord'umuz artık bin yedi yüz kişi civarını geçti. Hani takas için bizim bu kısmımızı da kullanabilirsiniz ve birbirinizle yardımlaşabilirsiniz. Aynı zamanda takım arıyorum ve sohbet kısmında da burada, e, takılabilirsiniz. Yani bizim topluluğumuz sizin de topluluğunuz oluyor. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Görüyorsunuz birçok kardeşimiz burada, e, oyun oynayabiliyor, sohbet edebiliyor veya bizim odalarımızda kullanabiliyor. Hani Discord'umuzda kendimize bir topluluk oluşturmaya çalışıyoruz. Hem birbirimize yardımlaşmak hem de, e, takas olarak yardımlaşmak, işte, e, sohbet olarak veya oyunlar olarak etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Sizleri de aramıza bekliyoruz. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim. Umarım faydalı olmuştur videom arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.